7. Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı ile aslında ben 6. Uluslararası Çağdaş Sanat Fuarı ile tanışmıştık.
Yazdın mı Seda?
Ama Bilgin abi hem benim doğduğum bölgenin kültür ve sanatla en barışık kişisi olarak uzaktan takip ettiğimiz, hayranlıkla performansını izlediğimiz bir ağabeyimizdi. Burada bütün hikayesinin bütün birikimini bizim de kentte kendimizi ifade etmeye çalıştığımız kültür ve sanatla barışık bir kent oluşması için sözümüzle, enerjimizle katkı yapmaya çalıştığımız bir ortamda bu birikimini bu kentle paylaşması bizi çok mutlu ediyor. Pandemiye rağmen pandemideki bütün tedbirlerin ilan edildiği günün ertesi haftasında herkesin evinden dışarıya çıkamadığı, peçeteden mi geçecek, masa örtüsünden mi, ayakkabıdan mı geçecek şeklinde virüsün tanınmamadığı bir dönemde bile burada olağanüstü bir performansla dünyanın birçok yerinden sanatçıların, Türkiye'deki en değerli sanatçıların katılımıyla büyük bir etkinlik yaptı.
Seda. Seda. Seda.
Bilgin Bey ve dostları, Şevket abiler, Mustafa abiler, Muharrem abiler ve heyetteki bütün dostlar.
Yazdın mı? Yazdın mı? Baksana. Ya sen getir.
Bizler açısından da olağanüstü bir gündü. El yordamıyla kültür ve sanatın başkenti Ankara olmalı cümlelerini kurarken altını dolduracak bir hikayeye şahitlik yapmak umudumuzu arttırdı bizim. Yaklaşık bir yıldır koronavirüs pandemiye rağmen yine çalışmalarını devam ettirdi ve henüz aşılanma süreci devam ettiği halde yine geçen yılın da üzerine bir kat daha koyarak yine büyük bir performansla Türkiye'nin yüzden fazla kültür ve sanat üreticisini, emekçisini, sanatçısını bir araya getirerek yine bizim gururumuz oldu. ArtAnkara şehrimiz için çok büyük bir anlam ifade ediyor ve bunun bir parçası olmak bizim için de çok değerli. Salgının en ağır seyrettiği ülkelerden İtalya'da insanlar balkondan çıkıp bir ara şarkılar falan söylediler.
Zaten ben sen girersin.
Pandeminin ilk döneminde kültür ve sanat aslında bir dayanışma duygusu olarak, yani hayata tutunmak için insanlar kendilerini kültür ve sanata sığınır bir şekilde buldular.
Bam diye giriyorsun abi. Ha, bam diye girdi. Şimdi değil. Şimdi değil. Bir öncekinde ya.
Dünyanın her yerinde renkli sahneler oldu. Yaşıyoruz göstermek için yüksek sesle kendisini ifade etmeye çağırmışlardı. İtalya'da, İspanya'da balkondan şarkılar söylenirken Ankara'da bütün dünyaya meydan okurcasına kültür ve sanatın başkentinde de dünyanın en değerli sergisiyle biz karşılaştık. Dünyaya bu anlamda da büyük bir mesaj veren bir iklim oluştu bu kentte. Peki Şevket abinin ifade ettiği uzmanların değil de konuya biraz daha uzak olanların gözüyle bakacak olursak sivil toplum tarafında ya Ankara Ticaret Odası'nın sanatla kültürle ne işi olur filan diye bakarlar. Normalde 3-5 tane müteahhitin yolunu bulmaya çalıştığı bir yer zannedilir. Yani işverene böyle bakılır filan. Halbuki kültür ve sanat Kültür ekonomisi açısından bile sadece bakarsak ekonominin ta kalbi, bu kentteki bu kalp sesleri, kültür ve sanat hayatındaki kalp sesleri ekonominin içinde olduğu müddetçe istihdamın konusu olur, ekonominin konusu olur. Devamlılığı sağlayabilmemiz için ekonomiyle ilişkilendirmek zorundayız bütün duygularımızı. Başka bir çaremiz yok. Dolayısıyla 6 milyonluk bir kentte kültür ve sanat bu kadar derin bir mağara içermesine rağmen sivil toplumculuk adına katılımcılığı sorguladığımızda ortaya çok iç açıcı bir sahne çıkmıyor. İyi Ülkeler Endeksine göre 163 ülke içerisinde dünyada kültür ve sanat anlamında katkı sunan 58. ülkeyiz biz. Bu kabile devletleri falan da listede. İnsanlık tarihiyle başlayan Anadolu Yarımadası'nı vatan edinmiş bir ülke olarak 58. sırada yer almamız başka bir facia. Kültür ve sanat için bütün veriler burada. Yani dirensek kültür ve sanata yine kendiliğinden üzerimize sinecek bir iklim olmasına rağmen 58. sıradayız. Yani elimizden geleni yaptık dipte kalmak için. Dolayısıyla Sümer, Asur, Hitit, Yunan, Lidya, Kelt, Pers, Doğu Roma, Selçuklu, Sefevi, Moğol ve Osmanlı İmparatorluğu gibi onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış bir yarımadadayız biz. Yani bütün iklim diyor ki kültür ve sanatın merkezi olmak zorunda burada. Her taraftan etki bu. Dolayısıyla insanlık tarihinin her metrekaresine yazıldığı bu coğrafyada neden ilk beşte değiliz? Bizim cevabını verirken birçok konuda ilk beşte olmadığımız için deyip rahatlıyoruz. Hiçbir alanda ilk beşte olamadığımız için bu alanda da kendimize bir savunma geliştirmeye çalışıyoruz. 40 ülke kapsayan Türkiye'de ve dünyada vatandaşlık raporunun 2015 verilerine göre toplumsal hayata katılım istatistiklerinde de ilginç bir tablo var. Toplumsal ve siyasi kuruluşlarda aktif olarak çalışmanın önemli olduğunu söyleyen katılımcıların oranı %70. Bir siyasi partiye üye olanların oranı %12, sosyal ve siyasi faaliyet içerisinde para bağışı yapan veyahut da bağış toplayanların oranı %6. Yani can mı ki verek kültür ve sanata para? Bizim millet can kadar paraya duyarlı değildir yani bu konuları böyle finanse etmek bile. Ölürüz ama para veremeyiz yani kültür sanat işleri. Spor kulübü, kültür, boş zaman değerlendirme gibi alanlarda Türkiye %6 olarak yine diplerde. Mesela Ipsos Türkiye'yi anlama kılavuzunda da ilginç veriler var. 2016 verilerine göre 34 ilden 13.499 denek üzerinde yapılan ankete göre toplumun %39'u hiç kitap okumuyor. %47'si hiç dergi okumuyor. %49'u hiç sinemaya gitmiyor. %57'si VCD, DVD, internet üzerinden sinema izliyor. O da beleşse. %66'sı hiç tiyatro ve bale, opera gibi sahne sanatlarına gitmiyor. %81'i hiç enstrüman çalmıyor. Ve %86'sı hiçbir hobi kurslarına gitmemiş.
Araştırmaya göre en ilgi çekici istatistik ise %85 ile televizyon izleme aktivitesinde tarih yazıyoruz. Orada zirvedeyiz. Bütün bu veriler Türkiye'de toplumun kültür ve sanat hayatına katılımı konusunda çok sınırlı bir çaba içerisinde olduğunu gösteriyor. Bunu aşmanın yolu yapılan değişikliklerden bireysel çabalara uzanan kapsamlı bir seferberliği gerektiriyor. Kamuda, sivil toplumda kurumlardan bireylere, tüm aktörlere rol düşüyor. Yani kamu otoritesinin büyük bir hiyerarşiyle, talimatla çözebileceği bir iş değil bu. Sivil toplumun harekete geçiyor. Yani ATO'nun bile içinde olması lazım. Görev tanımının dışına çıkacağız. Ki ATO, kültür ve sanat hayatının tamamının temsil edildiği bir yerdir. Fakat kültür ve sanatın başkenti olarak nitelendirdiğimiz Ankara'da farklı bir tablo karşımıza çıkıyor. Şimdi olumsuzluklardan olumluya dönelim. TÜİK 2019 verilerine göre Ankara'da pandemi öncesi 21.623 koltuk kapasiteli 61 tiyatro salonunda 4365 gösterim gerçekleştirilmiş. 1.023.052 kişi izleyici olarak katılmış. Yine pandemi öncesinde Ankara'da 31.000 koltuk kapasiteli 227 sinema salonunda 5287 sinema gösterimi gerçekleşmiş ve 6.587.000 katılım bir kişi birden çok gittiği için sağlanmış. Bu istatistikler şeye dönmesin. Yani Ankara'da 3 milyon Yozgatlı var, 2 milyon Çorumlu yapıyor 20 milyon. <laughs> Birden çok sinemaya gidenleri kastediyorum. Bu istatistikler göstermelidir ki Ankara'da nüfusun büyük bir çoğunluğu sanata ve kültüre ilgi gösteriyor. Buna inanıyoruz. Yani kitap okuma oranının Türkiye ortalamasının 2 katı olduğunu biliyoruz değil mi Mustafa abi? 50 bin doktoralı insan yaşıyor Ankara'da. Yani Ankara'nın yarısı Mustafa abi kadar okumuyor ama olsun. Yani biz de elimizden geldiği kadar Ankara'nın yarısı kadar okuyor tek başına Mustafa abi. Biz el yordamıyla falan okumaya çalışıyoruz ama Türkiye istatistiklerine göre iyi durumdayız abi. Yani kültür ve sanatla ilgili performans totalde 2 milyona yakın insan, yani 6 milyonluk nüfusun 3'te 1'i etkinliklerde ve kültür sanat hayatına zaman ayırmış. Yani Paris'te bile olmayabilir bu. Yani Paris'in varoşlarındaki insanların Şanzelize hiç görmediği gerçeğinden bakacak olursak o kültür şehri, sanat şehri dediğimiz Paris'te bile her 3 kişiden biri kültür ve sanatla ilişkili olmayabilir. Bu açıdan iyi Ankara. Umut vaat eden coğrafya. Şimdi son dönem oluşan iklimin de avantajını koyacağız. Toplumun bütün kesimleri kültür ve sanatın aynı zamanda bir tedavi olduğunu, bir rehabilitasyon olduğunu anlar ve bunu satın alır. Bu noktada kültür ve sanata ilgi göstermeye başlarsa devamında bu rakamları çok daha yukarı çıkarabileceğimize inanıyoruz. Ankara'ya gelen bütün sendikacılar, bütün sivil toplum örgütü mensupları, Anadolu'nun her ücra köşesinden kızının tayini için buraya gelen bile Ankara'ya geldiği zaman günlük işini bitirdikten sonra kültür ve sanatla ilgili bir etkinliğe katılması gerektiğini Anlayacak ve mecbur kalacak bir iklim oluşturmak zorundayız. Gelmediği zaman, Vizontele filminde Ankara deyince ne diyor? Aşağı ayrancı falan deyince bir semtten bir aidiyet oluşturur zannediyoruz. Gençlik Parkı, evet Gençlik Parkı. Konunun devamı yok. Dolayısıyla Anadolu'nun en ücra köşesinde Ankara ile ilgili bir cümle, Ankara'daki seyahatin geri dönüşünde buradaki ilişkilerini paylaşmaya çalışan taşralı bir arkadaşımız kültür ve sanatla ilgili bir eylemini paylaşarak mahallesinde statü elde edebileceği bir iklim oluşturmak zorunda. Gittin mi sen o sinemaya gittin? Yani Ankara'nın 5000 yıllık tarihiyle ilgili ortaya koyulacak devasa bir oyun olduğunu düşünün. Büyük kentlerde vardır bu hikayeler biliyorsunuz. Gittiğiniz zaman Las Vegas'a, Paris'e, Hamburg'a o kentin bir hikayesini dinlersiniz siz. Bu kentin de hikayesini sanatsal olarak sahneye koyduğumuz zaman Anadolu'nun ücra köşesinden gelen bir ireşber çocuğunun tedavisinden sonra akşam bu kültürel etkinliğe gitmek zorunda kalacağı bir mecburiyet iklimini organize etmek zorundayız. O zaman kültürün ekonomiye katkısından bahsedeceğiz, kültürün istihdama katkısından bahsedeceğiz. 300 bin aktif öğrenci, 300 bin Anadolu Üniversitesi'nde 600 bin üniversite öğrencisinin bulunduğu, 1,5-2 milyon üniversite mezunu yaşadığı bir kentte bunu yapabilmek için, yapmamak için direnmek lazım. Yapmak için bir şey yapmamanız gerekiyor. Sadece olumsuz davranmayacaksınız. Bu kent buna hazır. Şimdi İstanbul örneğini Şevket abi verdi. İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı bu amaç doğrultusunda 2010 yılında sanatın bileşenlerini davet ederek kültür sanatta katılımcı yaklaşımları birlikte tasarlamak toplantı dizisini yaptı.
Efendim, arabadan değil ya, belediyeden.
Engelleri kaldırma adına kolektif bir yol izledi.
Ya oradan Fatih abi indirecek, buradan aşağı alacak ya.
Öğretmenim uyardı beni dün.
Ya ben nasıl arayayım? Sence seni arayabilecek durumda mıyım?
Bu konunun altını sen çiz dedi. İnsanın böyle sağlam öğretmen olunca oradan görüyorsunuz.
Burada ama şey mesajı da içeriyor.
Tamam, biz tamam şey. Hadi görüşürüz.
Birlikte tekrar yapalım, biz de bunu yapalım.
Aynı zamanda ödev veriyor bize. Sanatçının girişimcisi diyorlar ona. Aynı zamanda bana öğretiyor hem de diyor sen burada pozisyon al, ato vesaire. Gereğini yap diyor. İstanbul'da başardılar. Burada yatmayın diyor yani kısaca. Ankara Kent Konseyi olarak Ankara'da yer alan kültür sanat alandaki sivil toplum kuruluşlarını, sanat birliklerini, sendikaları, tiyatro topluluklarını kültür sanat çalışma grubunda bir araya getirdik. 75 kurum, kuruluş, dernek. Az değil bu. Avrupa'da birçok ülkede bu kadar etkin kuruluş yoktur. Dolayısıyla bunları Ankara Kent Konseyi'nde bir araya getirdik. Bu Kültür ve Sanat Çalışma Grubumuzun sözcüsü Melike Hanım şimdi arkada pankart asıyor. Dolayısıyla sorumluluk aldı orada. Bütün heyet buralarda. Buradaki Kent Konseyi de o iklimi yansıtmaya çalışacaklar. Kent Konseyi'nin konuya olan ilgisini. Dolayısıyla ortak bir iklim oluştu. Sadece bizim orada bu kadar. Yani Şevket abilerin kale meclisi üzerinden, dünyanın merkezi kale üzerinden kurduğu cümleler ve oradaki oluşturdukları iklim. Hasan Pekmezci ağabeylerimizin bir ömür burada koyduğu irade. Onlar ayrı. Biz yeni başlayanlar için yapılanları söylüyoruz. Burada zaten duayenler var.
Dolayısıyla farklı kültür sanat alanlarının sanatın başkenti Ankara'ya katkı sunmaları için ortak akıl oluştu. Direnme ortadan kalktı, kentteki kamplaşma azaldı, kendi sosyolojisi üzerinden değerini dövüp bırakın sanatı, kültürü, insanca yaşayabilmeye itiraz eden bir kent iklimi ortadan kalktı. Bu kriminal durum ortadan kalktığı zaman kültür ve sanatla barışık bir iklim ortaya gelmeye başladı. Burada biz hemen pozisyon aldık. Kentteki bu iklim değişikliğine ayak uydurmaya çalışıyoruz. Sadece bizim irademizde olmayacağını biliyoruz tabii ki. Kültür ve sanat ekonomisi dedi Şevket abi. Nedir burada? Kültür ve ekonomi birbirinden uzak kavramlar değil, biraz önce ifade ettim. İç içedirler. Kültür ve sanatın üreticisi kişi ve kurumların faaliyetlerini kültür ekonomisiyle tanımlayabiliyoruz biz. Kitap yayıncılığı, sinema filmi, video ve televizyon programları, ses kaydı, müzik yayıncılığı, gösteri sanatları ve onları destekleyici çalışmalar, sanatsal yaratıcılık ve sanat tesislerinin işletilmesi faaliyetleri, uzmanlaşmış tasarım faaliyetleri ve bunlar gibi çalışma ve üretimleri bu kapsamda sayabiliyoruz biz. TÜİK verilerine göre 2009 yılında kültür ekonomisinin cirosu 3 milyar 693 milyon Mustafa abi. 3 milyar 693 milyon. Yani bizim genel olarak sadece ekonomiden dünyaya bakan bir insanın ilgisini çekmesi için çok değerli bir rakam. Yani 1 milyar için IMF'nin kapısında yalvardığımız gerçeklerini hatırladığımız zaman, yani şu anda hiçbir şey yapmazken 3 milyar 693 milyonluk bir ekonomi var burada. 2017 yılında bu rakam 14 milyar 612 milyon liraya çıkmış. 2012 yılında. Kültür ekonomisi katma değer olarak ise 2010 yılında yaklaşık 3 milyon 612 milyonluk bir ciroya ulaşıyor. Şimdi sadece ATO'da 1700 etkinlikle ilgili alanlarda çalışan üyemiz var bizim. Ve bir yıldır pandemide kapalı oldukları zaman ekonomiye etkilerini ölçebiliyoruz biz. Şimdi bu anlamda bu kentteki yaklaşık 2 milyon kişinin kültür ve sanatta harcadığı bütçeyi görüştüğümüz zaman en son Ersan Bey'le çalıştık. Kültür ve sanat alanında kayıt dışı çalışmak zorunda kalan müzisyenlerin durumunu gördüğümüz zaman kültür ve sanat hayatından minnacık bir fren yapıldığı zaman kent ekonomisinin nasıl etkilendiğini, kentte emekçilerin nasıl işsiz kaldığını gördük biz. Normalde hobi zannediyorduk değil mi? Ne ekonomisi? Akşam bir saat eğleneceğiz. Hayatın merkezi olduğunu anladık bu alanın biz. Frene basıldığı an. Ve bir yıldır o alan hala nefes almıyor şu anda. Kafe ve restoran kısmen açıldı ve kültür sanat hala çaresiz. Oradaki sendikalar, derneklerle temasımız devam ediyor. Ankara'da binlerce sanatçı, dezavantajlı bölgelerdeki arkadaşlarımız gibi kumanya istemeyi de bilmiyorlar Mustafa abi. Çaresiz bir şekilde evde kaldılar. Nasıl yardım talep edilir bilmiyorlar. Yardım etmek isteyen olursa utanıyorlar. Ya benden önce ihtiyacı olan vardır diyorlar. Bir liste yaptık Ersan Bey'le beraber. Bizim Kültür ve Sanat Çalışma Grubumuzun da katkılarıyla. Neredeyse zorla teslim edildi onlara. Benden önce ihtiyacı olan bir. Korkunç da bir erdem. İşte sanatçı farkı. Dolayısıyla burada yaşadığı korkunç bir bedel ödemesine rağmen ihtiyaçlarıyla, yokluğuyla kanun koyucunun arzı arasında ilişki kurmayı bilemeyecek kadar da duygusal ve naif bir meslek grubu.
Dolayısıyla bu ekonomiyi bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman görmezden gelebileceğimiz bir alan değil buradaki iş gücü de. Şevket abi sürem bitince hemen söyleyin abi. Az bir şeyden. Yeni başlayanlara biraz fazla söylüyorum. Konuyu anlamaya çalışın. Yani şimdi Özgür Ceren Hoca bana birkaç söz söyledi, ondan kesebilirsin. Bunları sen söyle dedi bana. Onları ondan kesebilirsin. Kültür ekonomisinde üretilen her 100 birim cironun ortalama 25'i katma değer. Bu açıdan da baktığımız zaman kanun koyucu açısından çok tatlı bir alan. Yani oluşan ekonominin %25'i direkt geliyor. Bu açıdan da kanun koyucunun itibar göstermesi gereken, rahatlatması gereken bir alan. Türkiye'deki tüm sanayi ve hizmet sektörlerinin aynı gösterge bakımından ortalaması %15, kültür ve sanatta %25. Bu rakamlar kültür ekonomisinin ülkemize katkısını ölçmek için değerli. Genel olarak Mustafa abi ekonominin %72'si hizmet sektöründe. Yani çok bir şey üretebilen bir yer değiliz zaten. Başka bir çaremiz yok bu alanda var olmaktan başka. Ya bu alan bizim hızlı bir şekilde pozisyon alabileceğimiz ve yokluğumuzu azaltabileceğimiz, ekonomiyi canlandırabileceğimiz de bir alan. Kültür ekonomisini oluşturan sektörlerinden bazılarında katma değer yaratma bakımından en fazla ön plana çıkanlar nedir? Gösteri sanatları %54 ciro ile en önde. Dolayısıyla çok da katma değerli bir alan. Bu rakam da bizde aslında bu sektörlerin üretim ve tüketimin yeterince artmasını sağlayabildiğimiz durumda ülke ekonomisini diğer birçok sektöre göre çok daha fazla kalkındırabileceğimizin örneği. Şimdi kentin belli bir bölümünde geniş çaplı bir etkinlik düzenlediğimizde veya bir film çekimi gerçekleştirdiğimizde o bölgedeki ekonomiyi genel anlamda canlandırıyoruz. Bekir abi burada olsaydı Ürgüp örneğini, Ürgüp deneyimini bize anlatırdı. Bu etkiyi en iyi somutlaştıran çalışmalardan bir tanesi yine İstanbul'dan örnek veriyoruz Mustafa abi. Birkaç sene sonra Ankara örnekleri verilecek inşallah. Yine İstanbul'dan veriyoruz. İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın 2012 yılında yayınladığı ekonomik etki araştırmasında şunu diyor. Söz konusu rapora göre İKSV 2011 yılında gerçekleştirdiği etkinlikler için toplam 2 milyon lira kamu desteği almış. 2 milyoncuk kamu desteği almış. Buna karşılık doğrudan ve dolaylı etkilerle beraber toplam 70 milyon değerinde bir ekonomik etki yapmış. Hangi sektörde var? 2 milyonluk bir kamu desteği alıyor, 70 milyonluk bir etki yapıyor. Hadi kar zarar hesabı yapan girişimcilerimiz, müteahhitlerimiz, hafriyatçılarımız hepsinin gözünü parlatacak bir alan bu alana yatırım yapanlar. Böyle bir ekonomi yok. Milli Piyango'da bile yok, yarısını alırlar senden. Devlet bu etkinliği dolayısıyla İKSV'ye verdiği desteğin 3 katı kadar vergiyi geri almış zaten. Verdiğin 3 katını da zaten almış. Dolayısıyla ATO üyelerine bunu anlatacağız, ATO Meclisi'ne. Bu alanı bir skalamayın, gelin bakalım. Burada çok sağlam bir kaynak var. Sorunları var mı bu alanın Şevket abi? Elbette var. Kültür ekonomisinin en büyük sorunları kişisel harcamalar. TÜİK'in istatistiklerine göre insanların eğlence ve kültüre harcadıkları para toplam harcamaların sadece %2'si.
Çok komik bir rakam. Yani tedavi olacağımız, kendimizi iyi hissedeceğimiz, psikolojimizi düzelteceğimiz bir alana toplam harcamalarımızın %2'sini yapıyoruz.
Bahar bunu değiştireceğim.
Beleşse gidiyoruz. Böyle çocukken maçı kenardan seyretme alışkanlığıyla başladı ya bizim etkinliklere ilgimiz.
Ya nasıl kapatıyor Allah aşkına?
Bedavaysa. Bedelini ödemediğimiz her konulara ilgisizliğimizi bildiğimiz halde. Dolayısıyla %2 bu konuda kültür ve sanat alanında para harcamayı statü haline getirmemiz lazım. Farklılık olacak. Bu alanda harcama yapanların daha popüler olacağı bir iklim.
Şahin ya tamam Şahin.
Bu alanda harcama yapan bir meslek lisesi öğrencisi, meslek lisesindeki kızların daha çok ilgisini çekecek. Böyle bir duygu oluşturacağız, popüler hale getireceğiz. Yani bedava etkinliğe girenin itibarsızlaştığı bir iklim oluşturmak zorundayız. Çok ayıp bir şey. Bedava girdi. Sahte CD satmış gibi muamele çekeceğiz onu. Üniversiteli çocuklar için de olmasın hocam. Onlara burs emin edelim, bir şey ödesinler onlar da. Çünkü bu iklim şöyle, belediyeler sanatçıları getirip hangara çocukları döndürüp orada bedava konser yapmaya başladığı günden başladı bu iş. Dolayısıyla kültür ve sanata en büyük zulmü belediyeler yaptı. Yani oradaki sanatçılara değişik ilişkilerle getirip orada dezavantajlı bölgelerden kamyonlarla halkı gönderip oradaki sanatçı mesela bir pop sanatçısını hacı teyzelerin dinlemek zorunda kaldığı bir iklim oluşturuldu. İhtiyaca göre kitle de getirilmedi. Adı sosyal bir faaliyet olmuş oldu. Kimse bir şey anlamadı. Randıman alınmadı o işten. İnsanların sanata, kültüre ilgi duymaması toplumsal bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bunun toplumsal bir sorun olduğunu sadece kültür ve sanatın içindekiler değil, toplumun her kesimi dillendirdiği gün sorunu çözmeyle ilgili bir irade koyacağız.
Bilmiyorum tripodlar var. Abi, Toygar abi. Seçkin bir çağırır mısın?
Bir sosyoloji konusu olarak ele alınması gerektiğini ifade etmek isterim. Şevket abinin bakışından hızlan diyor. Çözümü pratikleştirmek ancak konuyu yerele indirmek ile mümkün. İlhan Tekeli hocamız ne diyor? Yani hayata dair şehircilikle ilgili de dediği bu konuyla da ilgili. Bütün sorunların bedelini yerelde ödediğimize göre bütün sorunların çözümünü de yerelden tartışmak zorundayız. Kanun koyucu tepeden bu mevzuyu çözemeyebilir. Kısa vadede tüketiciye fayda sağlamak ve erişimi kolaylaştırmak için yerelden güç alarak kültür ekonomisi desteklenmeli. Kültür sanat Ankara'da belli merkezlere sıkışmış durumda. Bu sebeple özellikle yerel yönetimlerin katkısıyla kültürel faaliyetleri yaygınlaştırıp topluma yaklaştırmak, kentin tamamına yaymak, kültür ve sanata yeni alışkanlıklar ve sahalar açmak için yeni planlar yapmak zorundayız. Kentteki mimariyi, yaşamı, hayatı bu şekilde planlamak zorundayız. Ve sona gelirken düşük seviyede olan kültür tüketimi daha ziyade ana akım ürünler üzerinde yoğunlaşıyor. Örneğin her yıl aşağı yukarı 150 yeni yerli film vizyona giriyor. Fakat gişe gelirlerinin %80'i en popüler 10 filme gidiyor.
Yani BKM'ye gidiyor. <laughs> Dolayısıyla Anadolu'da film yapmaya çalışanlar ağır bir bedel ödüyor. İyi ki BKM var yine. Yani bir şeyler üretiliyor. Her ne kadar sinemaya olan talep diğer kültür ve sanat alanına göre çok daha yüksek olsa da gelirlerin dağılımı, kültürel ifadelerin çeşitliliğini koruması ve geliştirilmesi bakımından önemli bir problem oluşturuyor. Araştırmalar gösteriyor ki insanların çoğu aslında alternatif kültürel üretimden haberdar olmadıkları için popüler alanlara yönlendiriliyor. Başka bir çare yok, sadece onu duymuş. Dolayısıyla biz bu alanların bir dizi film seti çekildiği kentte maddi katkı sağladığını ölçebiliyor olmamız lazım. Konunun dışındaki bizim gibi sivil toplum örgütlerinin bunu ekonomiyle ilişkilendirerek bir havuç oluşturup kamuoyuna aktarması lazım. İşte Bekir abi olsaydı Asmalı Konak'ı anlatırdı. Asmalı Konak nedir? Yani sadece Ürgüp bölgesinde bir film. Aynı zamanda ondan sonra 10 yıllar boyunca o filmin seti turizmin konusu oldu, kalkınmanın konusu oldu, istihdamın konusu oldu. Bugün Ankara'da çekilebilecek filmler, Ankara'daki bir dizi seti olarak bütün bir kent konseyini kim isterse veriyoruz değil mi Zafer Hocam biz? Gelin burada çekin bedava. Niye? Yeter ki Ankara'da film çekilsin, kenti görünürlüğü artsın. Instagram'dan çocuklar o filmin çekildiği yerde paylaşım yapsınlar. Anadolu'dan, Sivas'tan gelen çocuklar da onun çekildiği yeri gelip ziyaret etsin. Gelmişken iki yemek yesin filan. Kente karşı ilgi artıyor. Kentin kültürü de değişiyor. Aynı Bekir abi diyor ki, Ürgüp'te diyor, içkili restoranların kapanacağını duyunca ilk cami cemaatinden hacılar geldi, ne yapıyorsunuz diye. Buraya turist gelmez böyle yaparsanız. Kentteki o kültürel ezberlerimiz de değişiyor. Dolayısıyla daha fazla korsan bildiri sunmayacağım. İki değerli hanımefendinin hakkını yeterince aldım ben. Şevket abiye teşekkür ediyorum. Ve sizlere de hürmetlerimi sunuyorum.
Biz sevgili başkana teşekkür ediyoruz.